Hazır değilim. Hep bana bir atıyor.
Bir tane helal. Beyler oyna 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 beyler beyler oyna. Helal. Nice. Güzel. Helal lan.
Efendim günaydınlar. Günaydınlar olsun.
Sizin de.
Pasta yetişmek için.
Ha. beş dakika zaten pastadan sonra ineceğiz şey analize.
Nihat sen nereye bakıyorsun?
Önüme bakıyorum.
Kanka ben bilmiyor olabilirim ben çünkü önüme bakıyorum. <clears throat> Ben önümdeki yerlere bakıyorum. Ben hangarda.
Ben de önüme bakıyorum.
Ben de onu.
Nihat oynarken çek Nihat'ı. Kanka manzarası çok güzel çocuğum. Zoomla. Çok iyi manzarası çocuğum.
Aşırı iyi.
Kanka burada ne bilgisayar ne telefon oynanır var ya.
Bu benim en sevdiğim oda ya bu arada. Nihat'ın odası.
Evet, ben dedim oraya git.
Şeyi falan bayağı düşükmüş.
Gecikmesi mi?
Gecikmesi.
Hmm, bu hiç yok diyor.
Gecikme. Kablosuz o.
Allah Allah.
Oyun modu var, oyun modunu açınca sıfır gecikme. İstersen oyna bir.
Yok kanka ya.
Oyna bak oğlum, niye bakmıyorsun?
Nihat sen ne kullanıyorsun? Nihat diyorum. Akif.
Kanka HyperX var.
Ha.
Sesi güzel. Jinx'in Ben zaten mantar tabanca var Jinx'in.
Mantar tabanca gibi onlar. Öyleymiş.
Ne zaman geldi?
Şu anda Y'ye basıyorsun ya.
Ya evet. Solda işte.
Evet çok iyi. Berkay şey Berke'deki mi?
Uyku bastırdı ya.
Onun değişiği.
Berke'deki değil.
Çok kötü.
Hadi Langırt oynayalım.
Bana
Oha!
Bana bir dakika ya.
Hazır değil.
Hep bana hep bana
Kolaysınız lan, vallahi kolaysınız.
İşte o büyük gece geldi çattı. O harika gece geldi çattı.
Şu anda en avantajlı takım konumunda belki de. Bütün savaştan uzaklar, alanın maksimum bölgesine hakimler, sayı üstünlükleri var. İnfolara hakimler. Onun için güzel bir cover gibi gözüküyor ama Q sekiz üzerine doğru galiba basmaya kararlı. Sabian'ı da buldular. Futbolist kafalara karşı oynuyor olacak. Good Guys'a karşı oynuyor olacak. Önce hedefte Falki var. Sonra Room var. Lovazin
Q yediye yakın. Uf, Gördü.
buldu. Buldu. Pozisyon üçe bir şu anda. Tahmin etti burayı. Aracı da üzerine doğru gönderdi. Son sprey kimden geldi emin değilim ama bildiğim bir şey var. Erengel'in yeşili bir kez daha, bir kez daha futbolist tonlarında avantajlı.
Evet evet kesinlikle öyle. White'ın avantajı var. Ama şimdi bu gelen güzel sisler ve bombayla beraber.
Nihat indirdi White'ı, Nihat indirdi White'ı. Berk arka tarafta destek gibi kalacaktı ama böyle bir şey hiç gerek yok. Yakın temasa gelebilmeleri lazım. Reis daha uzakta, daha güzel bir konumda.
Oo, çok iyi bomba.
İkinci bomba etkili. Molotov'la beraber tamamen pozisyonunu kapattılar şu anda. Oscar'ın canı çok az. Üst tarafta Nihat'ı görüyorum.
Bir bomba daha geldi.
O galibiyete doğru gidiyor. Nox burada takım arkadaşının mermilerini harcattırmadı bile. Berk'in yeri belli. Recent'ın yeri belli. Futbolist için artık basma vakti geldi. Nox canını yeniledi. Uzaklarda Berk'i gördüler. Onu da aldılar.
Buldular.
Lovazine mi gider skoru emin değilim ama yakında zaten dörde birde burayı verme ihtimalleri yok. Recent ilk nakını alacak ama sonrasında bu mermilere bir kez daha maruz kalacak. Erengel'in yeşili yine futboliste buluşuyor.
Aynen.
beş dakika sağımda.
Hadi hadi. Aldık aldık aldık. Ay ciğerim.
Zaten üstlerinde futbolist var. White ezildi. Puanlar gelebilir. Nihat burada yerde ama Loxi hala hayatta Sinan.
Ama onu da aldılar.
Değil.
Aldılar.
Yoktu. Fakat Supermassive Blaze'den ötürü galiba buna mecbur kaldılar. Emin değilim.
Evet.
Reis orada P C gördü. Süründüğünü biliyor. O mermiler tuttu mu?
Sayı avantajıyla birlikte e, burada ekstralara ihtiyacı var futbolistin bu karşılaşmayı kazanmak istiyorsa.
Bak güzel bir bomba. İki oyuncu mu? Nox yerde.
Oo.
Reis'e doğru bir sprey daha. O spreyden önce patlayan bir bomba var. Skor garantisi geldi. Ve konum o kadar iyi ki kımıldatmadılar bile rakip.
Çok wide'larmış. Çok split oldukları için anlayamamışız herhalde. Ben iki farklı takım sanmıştım hani. Soruyorum çok şu an.
Ben direkt olarak altı kişi kaldığına yıkamadım.
Bak sende öyle bir şey yok.
Kaldırma denemesine karşın Difo'ya yaklaştı.
Atıyor daha yok.
Reis oynar burayı. Reis burayı oynar. Avantajı var. Nihat desteği verirken Difo son headshot'la beraber düşüyor ve Fast Play Wildcats.
Hmm.
Hayır, ben X-Ray'den yanlış algılamışım. Lovazin tek başına burada. En yakın temastaki isim Reis uzaktan destek vermeye çalışıyor ama S iki G'nin zaten böyle bir pozisyonu oynatmayacağını biliyoruz. Onlar iki oyuncuyu daha eleyip burada futbolisti beşincilikle bırakacaklar. Diğer tarafta ise Game Bedel.
Hayır oğlum, ben bunu yap. Bak şimdi geliyor bak. Ne var be P J, eğlenmiyor musunuz oğlum?
Darbuka. Darbuka gitarımsı bir şey bir şeyler çalıyor şu an ama.
Eğlenmiyor musunuz oğlum? Sadece bunu, bunu yapmayı biliyorum.
Hadi şarkı yap.
Yıkılacağım gülmekten çok.
Ya bakayım nasıl oldu? Koşamıyorum bile.
Şu anda Erangel ortalamamız, Erangel placement'ımız, Erangel ortalamamız. Bu nasıl oluyor? İşte o son maçta yapmadığımız gibi oluyor.
Evet.
Anladınız mı? Sen de çok güzel açıdaydın, ikiniz de güzel oynadınız. Çok güzel de şey. Sadece şeyi merak ediyorum. Nox sen burada pek uzak kaldın. Onu anlamadım ben.
Ben aşağıda oradan oynarlarsa diye ekstra açı aldım aşağıya.
Sağdan gelirler diye düşündüler de tepeye oynadılar.
Direkt tepeye oynamaları çok saçma orada.
Son değil, değil.
P U B G Mobile Türkiye'ye bir kez daha hoş geldiniz. P M P L iki bin yirmi iki Bahar sezonunda ilk süper hafta sonunun son gecesindeyiz artık. Geriye sadece beş maç kaldı.
Yani gayet net bir şekilde oynuyorlar. Biraz skor olarak aşağıda kaldılar fakat bir önceki aldıkları skorlar, bir önceki maçta aldıkları skorlar onu kapatacaktır. Bir birincilik onlar için mutluluk verici olabilir ama Folky düşmemesi lazım burada o birincinin gelmesi adına ama Nihat spreyi çok iyi topladı ve oyuncuyu düşürmeyi başardı.
Sinan, biz futbolist demiştik. İpte çıkmak zorunda. Lobaz'ın burada geride kaldı. Sol tarafa doğru açılıyorlar. Yekta. Good Guys'ın elinden galibiyeti alan bombayı atmış olabilir burada. Dokunma. Hemen öne doğru hareketlen. Tabii ki burada bir tane skor aldıklarını biliyorlardı. Next Rüya'nın peşinde bir futbolist var. iki ve bir pozisyonda Reis. Sağ tarafından acaba gelecek mermilerin farkında. M G'si var. Yekta yakaladı. Yekta'nın kulaklıklar istediği performansı vermedi sanırım. Aynısını dokunmaya da söyleyebiliriz. Bu Next Rüya'nın sonunu getirirken on puana ulaşan bir futbolist var. Good Guys mı, futbolist mi, analiz masası mı, sunucular mı?
Nak biri.
Nice.
Helal.
Çok güzelsin.
Akif ben bırakmayacağım. Bekle bekle bekle.
Onur oynuyorum bak. Onur oynuyorum bak.
Akif öndeyim. Bir daha nak. Helal. Gel.
Beyler oyna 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 beyler beyler oyna.
Oyna oyna.
Başına ona yardıma
Helal.
Nice.
gelebilecek
Güzel.
Elinize sağlık.
Helal lan.
kimse yok. Selim sislerin arasında indikten sonra futbolist Miramar galibiyetini çıkartıyor.